Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Power. Arkadaşlar bugün sizlerle üç yüz elmas var. Ama bugün sizlerle sadece üç yüz elmas değil, üç yüz elmas harcayacağım. Zaten elmas harcamayacağım. Çok elmas harcadım. Bu arada hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun ve videoya geçelim. Videonun amacı kuzenimin hesabını inceliyorum. Kuzenimin hesabını incelediğimde üç yüz kırk iki elmas var. Çünkü yatırmıştım ona. Şuradan dedim bir Dragon'a basalım. Çünkü M P kırk aldı. yedi artı üç U M P'yi aldı. Adamı şu an yeşil M P kırk aldı. Şu an adamın hesabı neredeyse silah ama sadece seviyesi düşük. Şimdi geçtim Dragon'a. Abi Dragon'a biz buradan ilk başta basacağımız diye üç yüz elması yapacağımız diye ilk başta otuz bir basalım. Tekli bir otuz basalım. Tekli çıktı. Ama ben bunu onlu yaparsam çıkar diye düşünüyorum. Bir tane verse abi şansını tutarsa ama vermedi. Vermedi, ben biliyordum vermeyeceğini. kırk üç. Ya zaten biz bunu illa alırız ya. İlla alırız. Sıkıntı yok. Ee, şimdi buradan hesabı incelemeye geçelim. Şimdi arkadaşlar burada sadece bu varmış. Sonra kafaya baktım, samuray. Hasır korsan şapkası var. Şöyle. Şu da güzel. Bu şapka da güzel. Ben bu şapkanın korsanlı olduğu için seviyorum. Diğerleri şey değil. Naruto. O iskelet. İskelet adam. Maske. Maske olarak ben her zaman sakalı tercih ederim. Çünkü bunun maskesi çok iyi değil. Bunlar var. Bu üstler. Bak bu üst güzel bak. Ben bu üstü severdim. Yani böyle eskiden hiçbir en iyi yetmiş beş seviye hesaplarımda, seksen level hesaplarımda böyle şeyleri severdim ben. Hiç böyle hiçbir şeyim olmadan önce. Forma varmış. Forma da iyi. Ama bunu bir şöyle neyi kuşanalım sana? Sana ne gider diyelim. Şunu kuşanalım. Sonra burada bu var, bu var. Şöyle şöyle gidiyor, gidiyor. Bu. Oo, bak bu da güzel bu. Ben bunu severim. Sonra terlik. Terlik iyi ya. Terlik de yapsaydı iyi olurdu. Ama ayakkabı da hoş yani. Ayakkabı da hoş. İfadeleri geçtik. İfade bir ifade böyle. iki, üç, dört. İfadeleri boş. Sadece biraz ifadeleri boş. Onu söyleyeyim. Hatta arkadaş kendisi zaten şeyi de açmış. Bak bu çanta güzel. Royal Pass'ı da açmış. Şöyle. Bunlar artık önemli değil. Ben bunları çok takmıyorum. Oo, işte bu. İşte bu baba. Bu da var ama en iyisi bu. Çok iyi araç. Araçları sormaya gerek yok. Araçlar, profil. Bunun profilleri iyi. Ben sevdim bunun profillerini. Profil. Bu da güzel ha. Ama böyle. Profilleri de iyi. Sevdim. Ama şimdi de önemli olan silah kısmı. Silahlarında her şey iyi değil. Bak hepsi iyi değil, bir şey yok. Ama adamın yakın silahları çok iyi yani. Yakın silahları bakımından çok iyi. Şöyle bende bile o M P kırk yoktu ya. Şöyle M P beş, M P kırk, yeşil. Yeşil de güzel. Thompson, Makon. Pompalıya geçtik. Pompalı. Nişancı tüfekleri. Tabancalar yakın.
Yakın. Bunu senin bu, bu, bu skinleri de merak ettim. Bu skinleri. İyi yani. Az çoktan iyi yani. Onda on gene gider. Şimdi on iki elmasa bir şey basabiliyor muyuz? Basabiliyor muyuz? Aynen. Basamıyoruz. Bir de şunları harcayalım. Son. Hiçbir şey çıkmadı. Ve arkadaşlar kuzenimin hesabını inceleme videosunu bugün paylaşacağım. Bugün paylaştıktan sonra videoyu beğenip abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Seviliyorsunuz.